Anadolu levhası Orta Doğu'dan ayrılıyor. Evet, Anadolu levhasının hareketlerini ve neden Orta Doğu'dan uzaklaştığını anlatalım. Evet, yanlış duymadınız, coğrafya kitaplarında en fazla bahsedilmeyen bu hareketlilik gelecekte büyük değişimlere yol açabilir. Peki, Anadolu gerçekten Orta Doğu'dan ayrılıyor mu? Detaylara bakalım. Levhaların dansı. Anadolu hareket halinde. Dünyanın kabuğu birbirine çarpan, ayrılan ve kayan tektonik levhalardan oluşuyor. İşte burada Anadolu levhası, yani Türkiye'nin büyük kısmını taşıyan kara parçası, çok önemli bir role sahip. Anadolu levhası, kuzeyde Avrasya levhası, güneyde Arap levhası, batıda ise Ege levhası ve Helen yayı ile çevrili. Arap levhası kuzeye doğru itildikçe Anadolu levhası sıkışıyor ve batıya kayıyor. Bu hareket fay hatlarını boyunca depremlere ve jeolojik değişimlere sebep oluyor. Anadolu Orta Doğu'dan uzaklaşıyor mu? Peki bu hareket gerçekten Anadolu'yu Orta Doğu'dan ayırıyor mu? Evet. Arap levhası kuzeye doğru ilerlerken Anadolu levhası batıya kayıyor. Ortalama olarak yılda iki üç santim hızla batıya doğru hareket ediyor. Bu yüzden her yıl Anadolu levhası Orta Doğu'dan biraz daha uzaklaşıyor ve Ege'ye doğru yaklaşıyor. Bu küçük gibi görünen hareketler binlerce, hatta milyonlarca yıl içinde büyük coğrafi değişimlere yol açabilir. Depremler ve fay hatları hareketlerinin sonuçları. Anadolu levhasının hareketi sadece haritaları değil, aynı zamanda deprem bölgelerini de doğrudan etkiliyor. Kuzey Anadolu fay hattı, Avrasya levhası ile sınır oluşturuyor ve büyük depremler üretiyor. Doğu Anadolu fay hattı, Arap levhasıyla Anadolu levhası arasında sınır. Burada da büyük depremler meydana geliyor. Batıya kaçış olarak Anadolu sıkışma nedeniyle Ege Denizi'ne doğru açılıyor ve Ege Denizi'nde çok fay hattı oluşuyor. Yani bu hareket sadece Anadolu'nun Orta Doğu'dan ayrılmasına değil, aynı zamanda aktif deprem bölgelerinin oluşmasına neden oluyor.
Gelecekte neler olacak peki? Eğer bu hareket devam ederse Anadolu daha fazla batıya kayarak Ege ve Akdeniz'e doğru yaklaşarak Türkiye'de deprem riski yüksek bölgeler varlığını sürdürecek. Binlerce yıl sonra belki Türkiye'nin batısı daha çok Yunanistan'a yakın olacak. Tabi bu hareket çok yavaş, yani kısa vadede gözle görülür bir değişiklik beklemek zor. Ancak jeolojik zaman ölçeğinde büyük etkiler yaratacak. Özetle levha, Anadolu levhası gerçekten Orta Doğu'dan ayrılıyor. Her yıl birkaç santimetre bile olsa batıya kayıyor ve bu hareket deprem risklerini, fay hatlarını ve gelecekteki coğrafi şekillenmeye doğrudan etkiliyor. Sizce bu hareket gelecekte nasıl sonuçlanır? Nasıl sonuçlar doğurur? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın, abone olun ve yeni videolar için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.